Gıda mühendisliği, gıda ürünlerinin üretiminden tüketime kadar olan süreçleri yöneten, sağlıklı, güvenli ve kaliteli gıda üretimi için çalışan mühendislik dalıdır. Gıda mühendisleri, gıda endüstrisindeki her aşamayı kapsayan geniş bir yelpazede görev alırlar. Gıda mühendislerinin temel görevleri arasında ham maddelerin seçimi ve tedariki, işlenmesi, süreçlerinin tasarımı ve yönetimi, ürün formülasyonu ve iyileştirmesi, ambalajlama tekniklerinin seçimi, depolama koşullarının belirlenmesi ve ürünlerin dağıtımı bulunur. Bu süreçlerde kalite kontrolü yaparak ürünlerin yüksek kalitede, güvenli ve hijyenik koşullarda üretilmesini sağlarlar. Gıda mühendisleri ayrıca gıda güvenliği konularında da uzmanlaşır. Bu kapsamda hijyen standartlarının belirlenmesi ve uygulanması, mikrobiyolojik ve kimyasal risklerin yönetilmesi, gıda işleme tekniklerinin güvenliği gibi alanlarda çalışırlar. Yeni ürün geliştirme süreçlerinde de aktif rol alarak pazar taleplerine uygun, yenilikçi ve besleyici gıda ürünleri tasarlarlar.